Merhaba arkadaşlar, ben Şeval Çelik. Bugün sizlere Google Dokümanlar uygulamasından nasıl yararlanabileceğinizi göstereceğim. Başlayalım videoya. Gördüğünüz gibi uygulamaya girdiğimizde direkt bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Şurada Google'ın diğer uygulamalarını görüyorsunuz. Çok faydalı kullanabileceğiniz uygulamaları var. Buraya geldiğimizde ise burada dokümanlar içerisinde e-tablolar, slaytlar, videolar, formlar gibisinden birçok alan var. Siz hangisini kullanacaksanız onu seçip onun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Ben boş doküman açacağım ama burada şablon galerisi de var. Buradan hangi konuyla ilgiliyseniz onun için birçok şablon var. Seçip ilerleyebilirsiniz. Boş dokümanı açacağım şimdi. Öncelikle ben e, örnek gösterebilmek için bir metin seçip kopyalayacağım. Pardon. Gelelim hemen. Gördüğünüz gibi kopyaladım. Gelelim şuraya. Şuradan isim verebiliyorsunuz. Mesela doküman diyelim buna sadece. Şurada dosya kısmından hemen yeni dosya ve yeni doküman veya şablon galerisinden şablon seçip ilerleyebilirsiniz. Aynı şekilde burada aç, kopyasını oluştur, indir, adlandır, taşı gibisinden birçok şey var. Burada beğendiğim bir özellik çevrim dışı kullanılabilir yap özelliği var. Bu dokümanı çevrim dışı kullanılabilir yaparak internetin olmadığı yerlerde bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Düzenle kısmına gelelim. Burada geri al, yeniden yap, yapıştır, biçimlendirmesiz yapıştır gibisinden bölümler var. Görünüme gelelim. İlk önce görünüme gelmeden önce başka şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada paylaş kısmı var. Bu paylaş yerinden herhangi birinin e-posta adresini yazıp kimler, kimlerin bu dokümanı görebileceğini seçebiliyorum. Ve görünüm kısmında bu mod, mod ve yorumlar yerinden bu e, dokümanı açacak olan kişinin düzenleme, önerme veya görüntüleme seçeneklerinden hangisini yapabileceğini seçebiliyorum. Dilersem görüntülemeyi seçerim. E, eklediğim kişi yalnızca bu dokümanı inceler ama üzerine herhangi bir değişiklik yapamaz. Ama düzenlemeyi seçersem üzerinde oynamalar yapabilir. Yorumlar kısmında ise yorumları açıp veya kapatabilirim. Bakan kişi yorum yapabilir bizim slaytımız üzerinden. Şurada tam ekran yapabiliriz ya da cetveli göster, denklem araç çubuğunu göster gibisinden özellikleri açıp kapatabiliriz. Ekranı daha rahat görme açısından iyi özellikler bunlar. Ekle kısmına gelelim. Burada yapacağınız sunumla alakalı, yapacağınız belgeyle alakalı ne önemliyse resim, tablo, çizim, grafik, sembol gibisinden istediğiniz şeyi üzerine ekleyebiliyorsunuz. Biçim kısmına gelelim. Burada ilk öncelikle bir yeri seçmek istiyorum. Pardon.
Bunu seçelim. Pardon. Burada metin kısmından şunu altı çizili yapmak isterim. İtalik yapmak isterim. Gördüğünüz gibi yaptı. Tekrar gelelim. Paragraf stillerini alt başlık olarak uyguluyorum. Şu cümlenin üzerine deneme yapalım şimdi başka şeyleri. Gördüğünüz gibi hizalama ve girintiler var. Sağ alalım bunu. Yahut şunu şöyle de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi sütunlar kısmında üçe bölebiliyoruz sayfayı yahut ikiye bölebiliyoruz. Yazdığım metin az olduğu için pek görünemedi. Şimdi bunu ikiye bölelim, daha rahat görünür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayfayı yarılayıp ona göre yazıyı yazıyor. Bunun dışında üst bilgiler ve alt bilgiler, sayfa numaraları, sayfa yönü gibisinden de birçok özellik var. Benim en çok beğendiğim özelliklere değineceğim şimdi. Yazım ve dil bilgisi özelliği var. Buradan yazdığınız yazıların doğru yazılıp yazılmadığını anlayabilmeniz açısından yararlı bir özellik. Şurada alıntılar kısmı var. Alıntılar kısmında eğer yazdığınız yazıda herhangi bir yerden alıntı yapacaksınız, bu alıntılar kısmından alıntı kaynağı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi dokümanı çevir kısmı var. Dokümanı çevir yerinden istediğim bir dilde çevirebiliyorum. Mesela Fransızca seçeceğim ben. Hemen çevirelim. Gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde metnimizi çevirdi. Ana metnimize dönelim hemen. Tekrar gelelim. Arkadaşlar, en iyi özelliğin bu olduğunu düşünüyorum ben. Sesle yazı, yazma özelliğini istediğimiz dilde kullanabiliyoruz. Etkinleştirelim hemen. Evet, göreceğiniz üzere ben konuşuyorum ve o hemen bunu yazıya döküyor. Ders esnasında bunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hocanın hiçbir kelimesini kaçırmamak için çok güzel bir şekilde kullanılabilecek bir özellik. Benim anlatacağım şeyler hemen hemen bu kadardı arkadaşlar. Uygulamanın çok rahatlıkla kullanılabildiğini görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.